İşte videoyu kapattım. Özür dilerim, devam ediyor.
Buraya.
Oh. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan?
Buraya gidelim.
Oh, harita bulamaz arkadaşlar he.
Bilemez değil mi?
Bulamaz inşallah. Ama bence kızacak buraya. Oğlum, bu buraya zıplamak.
Yok abi var.
Ay, arkadaşlar vallahi şimdi gelirse var ya bizi öldürür bu adam ya. Tamam. Ne? Hadi hadi.
Bu işte bir daha. Kimse yok. Başka yerler bulak. Belki burada bulur. Bir dakika.
Lan burada bulabilir lan. Geliyor mu?
Hayır.
Lan buradan görür ya. Geliyor.
Geliyor bu.
Bak lan. Ya! Lan nasıl buldun ya? Ya gel. Saklan saklan. Saklan.
Oraya kadar siz ne iniyorsunuz? Akif bulundum bulundum ben neresine kaçıyorum? Oğlum hayır küçük yüksek.
Oğlum daha.
Evet daha da söyle canım.
Yukarı olan yerde mudu şey yok Metin Bakkal'ın oraya.
Arkadaşlar en fazla maksimum Metin, Metin abiye kadar gidebiliyormuşuz. Abla söyle.
Bir, bir de şu beyaz arabanın içerisi. Şimdi otuz saniyeniz var.
Ay ya öf ya.
Ondan sonra yirmi saniye.
Ya bak.
Ondan sonra on saniye.
Mustafa, Mustafa, Mustafa bak. Oğlum lan sen niye kafanı koyuyorsun oğlum? Oğlum niye koyuyorsun kafanı? Kafanı koymasaydın yakalanmazdık. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ha, nereye kafamı koydum?
Lan, lan şöyle kafanı baktın Affan geliyorum diye.
Ha. Oğlum ne vuruyorsun ya? Oğlum bu oyun ha. Şiddet. Annem dedi ki şiddet. O, o, e, o zaman e, e, gidelim.
Tamam be. Tamam şaka yaptım bir daha. Gerçekten bak gerçekten bir daha vurdum.
Arkadaşlar ee, Affan bu videoda katil Affan.
Öbür videoda Akif, öbür videoda da Mehmet.
Arkadaşlar bu arada küçükten büyüğe gittiğim için öyle oluyor.
Ay ortadan ortadan küçüğe büyüğe.
<laughs> Ay ay bak o orta
O o or küçük büyük.
arkadaşlar ben Affan'dan büyüğüm bu arada.
Yo oğlum altı ay.
Yo altı ay.
Altı üstü altı ay. Altı.
Bak. altı kere otuz bir kaç yapıyor altı kere otuz bir?
Bildiğiniz altı.
Kaç gün büyüğüm? Oo.
Altı kere otuz bir ne alaka?
Çok ne alakalı?
Otuz yedi.
Affan hemen senin sayımına bekle. Bak videomuzu bölme lütfen.
Ama otuz saniyeniz var şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya. Oraya içeri sen, sen oraya gir.
Ne?
Oraya gir. Al çık, al çık, al on saniye. Al, ya sen çık, altı saniye var.
Bir daha.
Ay. Arkadaşlar cipslerin içindeyiz. Nereye geldik biz, Metin abideyiz. Ay ne oldu? Öldürdü. Ay Allah bunu var ya. Oho.
Atılır mı lan yola?
Tahtalı köye gidiyordum.
Evet. Ben bakkaldaydım. Bir şey olmadı. Bir salaklar oraya saklanmış da bulmaya çalıştım. Ne işiniz? Abi buldum ki siz.
Abi dur bir daha sayayım.
Ama ne alaka, sayılmaz ki ya. Sayılmaz ki.
Ay şimdi on saniyeniz var.
Lan lan daha saklamadık ki ya.
Hayır ben de şimdi on saniyeniz var.
Allah seni bildiği gibi yapsın lan.
Ondan sonra istediğiniz kadar zamanınız var ve bitti diye bağıracaksınız. Ay sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Oğlum bu nasıl bir şey? Ya ama daha saklanamıyoruz ki ya. Hile. Hile.
Ama saklanamıyorum.
Hile.
Tamam ya şimdi zaten istediğiniz kadar zamanınız olacak.
Hile.
İstediğiniz böyle bir saklanmanız bittiği zaman istediğiniz bağıracaksınız. Ben de şey
Mustafa çok iyi bir yer.
ama buraya geçemezsiniz. Bak buraya. Tam olarak. Buradan buraya geçmek yasak.
Ağla. Ağla. Ağla.
Ne alaka? Ben sizin nereye saklanacağınızı tahmin ettim.
Çok tahmin etmişsindir Affancığım. Çünkü biz e, şu, şu, şu abla var ya, ondan ondan yardım isteyip onun evine saklanacağız.
Kutunun içine. Ya he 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 he. Abla da çok izin veriyor da.
Arkadaşlar Akif Ersoy'un keyfi yerinde.
Abi biraz daha keyifli ama. Lan işemiş!
Van'dan ara! Van'dan ara!
One. E,
Kaybettik.
Şaka, şaka yaptım, gelmedik, bu şakaydı.
kaç dakika oldu?
Bak altı dakika oldu. Az önce videoyu bitirmiştim. sekiz dakika oldu toplam. Az önce videoyu bitirmiştim.
Affan şimdi son istediğimiz yere saklanabiliyoruz. Ay, ay pardon. E, şimdi süre.
İstediğiniz kadar vaktiniz var.
Vaktimiz var. E, bitti deyince bizi bulmaya çalışıyorsun.
Ha, yumuyorum buraya.
Ya buraya yumamazsın. Oraya yumacaksın.
Ya zorunlu değil.
Tamam sen burayı yumuyorsan o zaman biz de senin evine kadar gideriz.
Öküz.
E, e sen niye burada yumuyorsun? Bak sen sen şurada yumarsan biz buraya kadar geliriz.
İyi tamam anne.
Senin tercihin.
İyi tamam. Aa, anne, aa, babaanneme söylüyorum artık bizim mahalleye iniyoruz da. Akif'in annesi izin vermez.
Yok saklambaç oynuyoruz dedim.
Ay ay bir dakika.
Akif.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyi. O nereye?
Ama siz zaten aşağı ineceğinizi biliyorum yani yummama da gerek yok.
Tamam bak belki aşağı inmeyiz, nereden bileceksin?
Yukarı çıkmak da yasak.
Ya ama hile olur bu sefer de yani.
Ya, ya ben böyle böyle gidecek değilim ya ben.
Tamam o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz o zaman.
Yok oğlum hayır hayır hayır. Oğlum hayır. Oğlum hayır.
Mehmet hadi ya yukarı çıkmak yok.
Bak benim ben
Lan sen biz çok kolay. Lan zaten
oğlum gel ben nereye oğlum ben nereye saklanacağımı biliyorum.
istediğimiz yere gidebiliyoruz ki.
Arabanın altına.
Hayır.
Merdivenin altına.
Ya oğlum hayır. Ee, bizim aramızda.
Affan belki de belki de senin evine saklanacağız.
Evine sakla giremezsiniz.
Hayır oğlum hayır hayır. Ee,
Büşra.
Büşra ablalar burada değil.
yo burada.
Onlar, yo onlar taşındı salak.
Evet oğlum ama e, şeyde.
Oradalar orada o binadalar.
Aha.
Onların evleri bahçeli lan.
Aha.
Sen gittin mi onların evine?
Evet, evet.
Ben de gittim.
Ben,
Sefa Sefa e,
ben gitmedim, ben gitmedim, ben gitmedim, ben gitmedim ki ben gitmedim.
Sefa çok e, Sefa.
Sefa bir Sefa bir gıcık etti diye bir yapıştırmıştım onu.
Vallahi lan.
<laughs> Şaka yaptım.
Arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle bölümler istiyorsanız abone, like olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
On, on, istediğiniz kadar vaktiniz varsa neyse.
E neyse hemen kapat.